Herkese selam. Şefimsişler'de bugünkü işimiz ekler yapımı. Tarife geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen tarife geçelim. İlk olarak kremamızı yapmaya başlıyoruz. Kremamızın kıvamlaşması ve katılaşması için bir gece beklemesi çok daha iyi olacaktır. dört su bardağı süt, bir buçuk bardak artı bir yemek kaşığı un, bir bardak şekeri güzelce muhallebi kıvamına getirdim. Muhallebi kıvamına geldikten sonra elli gram tereyağı, seksen gram beyaz çikolata ekleyip soğumaya bıraktım. Daha sonrasında buzdolabına kaldırdım. Kremamız dinlenirken biz de pataşu hamurumuzu yapmaya başlayalım. Klasik reçetelerde katı yağ kullanılıyor. Biz bunda sıvı yağ kullanacağız. Bu sayede gerçekten yumurta kokusunu ve çatlamaları en aza indireceğiz. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı artı çeyrek su bardağı su. Bunlar kaynamaya başladığı zaman ocaktan alıyoruz. Ocaktan alıp üzerine iki bardak kadar un ekliyoruz. Bardak ölçüm klasik su bardağı ama ben gram olarak aşağıya açıklamaya miktarları yazacağım. Daha sonra ocağa tekrar alarak bir iki dakika daha hamurumuzu pişiriyoruz. Tencere dibinde hafif tutmalar gördükten sonra hemen alıyoruz ve soğutma kabına aktarıyoruz. Kesinlikle tencerede bırakmıyorsunuz çünkü sıcağıyla pişmeye devam edecektir. Çok fazla soğutmadan ılıdıktan sonra mutfak şefime yerleştirdim. Yumurtalarımı eklemeden önce hafifçe bir çevirerek hem ısısını hem hamuru dengelemek amacıyla karıştırdım. Yumurtalarımı teker teker kırıp karıştırdım. Toplamda altı adet yumurta kullandım. Hamurunuzu yumurta ekleyerek karıştırdıkça hamur kenarlarda birikme yapacaktır. Spatula yardımıyla o hamurları da iç tarafa alıyoruz. Mutfak şefiniz yoksa tabii ki mikserle de yapabilirsiniz. Mikseriniz de yoksa elinizde kaşık yardımıyla yapabilirsiniz. Sürekli ve uzun uzun karıştırmak, yumurtayı uzun uzun hamura yedirmek çok önemli. Kıvamımızın aynı bu şekilde olması gerekiyor. Akışkan bir kıvam değil. Hamur böyle birbirini tutacak, sakız gibi uzayacak. Artık hamurumuz tamamlandı. Sıkma torbasına alıyorum. Sıkma torbanız yoksa kalın kilitli poşetlerle de bu işlemi yapabilirsiniz. Ama sıkma torbanızın ucuna bir duy yerleştirirseniz daha pürüzsüz, daha muntazam hamurlar elde etmiş olursunuz. Pişirme kağıdı sermiş olduğum tepsime aralıklarla istediğim uzunluklarda, ben küçük seviyorum ama bir boyda büyüğünü yaptım. Dilediğiniz şekilde sıkın. bir iki yaptıktan sonra zaten eliniz alışacaktır ve seri bir şekilde sıkacaksınız. Fırınınız yüz elli derecede alt üst ayarda mutlaka önceden ısıtılmış olsun, iyice ısınsın. Hemen tepsimizi fırına veriyoruz. Yaklaşık otuz dakika, otuz beş dakika üzerleri hafif kızarana kadar. Kesinlikle çok fazla kızartmayın, hamurunuzu kurutursunuz. otuz dakikadan önce de kesinlikle açmayın, hamurlarınız söner. Kalan hamurunuzu buzdolabına kaldırın. Çok yumurtalı olduğu için bozulması çok çabuk olabilir.
Yaklaşık iki tepsi pataşu hamuru çıkıyor. Yani adet olarak da elli elli beş adet, artık sizin sıkmanıza ve büyüklüklerine bağlı olarak değişebilir. Hamurlarım soğuduktan sonra bir bıçak yardımıyla kesip arasına kremalarımı sıkıyorum. Dilerseniz tamamen kesip kapak şeklinde de kapatabilirsiniz ama bu şekilde çikolataya batırmak daha kolay oluyor. seksen gram kadar klasik paketli çikolatayı benmari usulü erittim. Erittikten sonra biraz sıcağını almak için kendi kabında karıştırdım ve daha sonra soğuk bir kaba aktardım. Aktardığım kapta karıştırarak biraz daha ısısını düşürdüm ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Çikolatanızın donmaması ve yanmaması için bu işlemleri yapmanız önemli. Benmari usulü eritirken de çikolatanızın içine kesinlikle buhar kaçmasın. Daha sonrasında çikolataya batırıp süsledim. Dilediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Beyaz çikolata, bitter çikolata, sütlü çikolata. Ben üzerine biraz da karamelli çikolata ekledim. Çikolatalarınız oda ısısında donduktan sonra buzdolabına kaldırın. Dinlendikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.